Şanlıurfa geçmişte bahsederken Şanlıurfa'mız için Şanlıurfa'mızın altında iki tane hazinenin olduğunu söylenirdi. Birinin su, birinin altın olduğu söylenirdi. Biz bunu anlayamazdık. Şimdi su Fırat'tan getirildi ve taş tepelerin ortaya çıkmasıyla da turizm denilen o güzel altını herhalde kazanıyoruz. Efendim, Şanlıurfa'nın tabii ki zenginlikleri, Allah'ın verdiği zenginlikler belki dünyada kıyaslanamayacak kadardır. Mesela bir Göbeklitepe'nin burada olması çok önemli. İnsanlık tarihini değiştirmiş Göbeklitepe Şanlıurfa'da 2019 yılı Cumhurbaşkanımız tarafından Göbeklitepe yılı olarak ilan edildi. Yine 2023 yılı İslam Dünyası Turizm Kenti kararı alınmasını şahsımız olarak talep etmiştik. Dilekçemiz 27.06.2022 tarihinde Azerbaycan Bakü şehrinde İslam Konferansı'na katılan 57 İslam ülkesinin Turizm Bakanlarının toplandığı 11. oturumunda Şanlıurfa 2023 yılı İslam İşbirliği Turizm Kenti ilan edilmiştir. Daha önce İslam İşbirliği Teşkilatı tarafından Fas, Rabat, Suudi Arabistan, Medine, Mısır, Kahire, Filistin, Kudüs, İran, Tebriz, Konya ve ülkemizde Konya'dan sonra Şanlıurfa Turizm Kenti olarak ilan edilmiştir. Efendim, 2023 yılı İslam başkenti olmamız münasebetiyle valiliğimizle, sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte ilgili kamu kurumlarıyla birçok etkinliği tasarlamıştık. Ancak bir deprem, arkasından da sel felaketi, daha sonra seçim nedeniyle bu etkinliklerimizi başlatmak mümkün olmamıştı. Ancak bugün bunlar bittiği için tekrar yolumuza devam etmemiz mümkün olacaktır.